Herkese merhaba. Bugün bir tarih öğretmeni olarak Kudüs coğrafyasında gerçekleşen olaylara değineceğiz. Filistin ve İsrail arasındaki çekişmeye değineceğiz. Belgelerde gördüğüm ilginç olayları, bilgileri size aktaracağım. İlk önce İsrail Devleti'nden başlayalım. İsrail 1948 yılında bölgede kuruluyor. Kurulmasının etkisinde tabi İngiltere ve Amerika gibi ülkeler var. İsrail kurulduğunda birçok savaşı ard arda kazanıyor. Bunun sebebi tamamıyla teknoloji. Kurucuları dünyanın en zengin insanlar arasında, para babaları denilen kişiler arasında. Günümüzdeki birçok marka da halen Yahudi şirketlerin elinde malumunuz. 1948'inde kurulduğu an birçok Arap devleti birleştiriyor ordularını. Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Lübnan, Kuveyt, Cezayir, Katar gibi ülkeler birleşiyor. Ve bu ülkelerin tamamı İsrail'le savaşıyor. Bu savaşın adı da 6 gün savaşlarıdır. 6 gün boyunca kanlı savaşlar oluyor. Savaşın sonunda İsrail kazanıyor. Tabi detay vermem gerekirse video çok uzar ve işinize yaramayacak detayları da vermemeye çalışacağım. Yani çok fazla isim verebilirim. Saddam Hüseyin gibi kişilere bağlayabilirim. Ancak biraz yüzeysel gideceğim. Olayı daha net anlayabilmeniz için. İsrail 6 gün savaşlarını kazanınca bölgedeki hakimiyeti daha da artıyor. Filistin halkı bölgede her zaman vardı. Osmanlı'dan ve ondan önce de vardı. Filistin devletleşmeyi daha çok 1980'li yıllarda yapıyor. Ve bir Avrupa ülkesi tarafından da ilk tanınma zamanı 2000'li yıllarda, 2004 veya 2014'tü. 2014'te İsveç tanıdı. Evet, 2014 yılında İsveç tanımadan önce hiçbir Avrupa ülkesi tanımıyordu. Bir Avrupa Birliği ülkesi de tanıyınca Filistin'de güçlü bir siyasi konuma geldi. Filistin devletinin mazisine inelim ilk önce. Daha sonra İsrail'e ineceğiz. Filistin devletinin kuruluşu Birinci Dünya Savaşı'na kadar dayanıyor. Halkın tamamı hain olmasa da bölgedeki bazı yöneticilerin ihaneti, kendilerine krallık vaat edilmesi, kendi Arap ülkelerini kurmasının vaat edilmesi sebebiyle Osmanlı'ya ihanet ediyorlar. Tabi ihanetlerin hiçbiri tamamen bir halka atfedilmemeli. Bunu sadece Arabistan bölgesi için demiyorum. Yöneticilerinden bir kısmı ihanetini ediyor. Halkı da tabi destek veriyor bir miktar. Bölgede Arap isyanı başlatan kişi Arabistan'ın bir ajanı var. Amerika'nın ajanıydı. Amerika İngiltere ortak bir ajanıydı. Arabistan'da Lawrence. Lawrence Arabistan'da Arap gibi davranıp, Müslüman gibi davranıp ihaneti arttırmaya yönelik adımlar atıyor ve o zamanki soylulardan Şerif Hüseyin var. Şerif Hüseyin'le birleşip Arapları isyana teşvik ediyor. İsyanın fitilini burada ateşlemeyi başarıyorlar.
Arabistanlı Lawrence'ın anılarını okuduğunuzda şöyle bir şey göreceksiniz. İlk önce İstanbul'da, sonra Bağdat gibi yerlerde bulunuyor bu ayaklamayı başlatmak isteyen ajan. Ve şöyle diyor, hani İstanbul'da bir süre daha kalsaydım neredeyse gerçekten Müslüman olacaktım. Derhal orayı terk ettim diyor. Bunun sebebi gerçekten güzel yaşayan Müslümanlar, dinin gereğinin çoğunu yapan Müslümanlar diğerlerine güzel örnek olduğunda gerçekten Müslümanlık yayılabiliyor. İslamiyet kusursuz, Müslüman kusurludur. Yani çoğu Müslüman kusurludur anlayışı buradan geliyor aynı zamanda. Şerif Hüseyin devleti kurmaya yönelik adımlarını atıyor ama ömrü yetmeyince bunu oğulları gerçekleştiriyor. Tabii kendisi de o zaman özerk bir yönetim ilan ediyor. Oğlu 1. Faysal var. Arap Krallığı'nı kuran kişi. Osmanlı savaşlarda kaybedince yıkılıyor ve Şerif Hüseyin'in oğlu, isyanların atası olan Şerif Hüseyin'in oğlu 1. Faysal Krallığı kuruyor. Daha sonra yabancı ülkelerin, yani Avrupalı devletlerin ajanlarıyla bu ülkelerde, yani bu krallıklar da, Arap krallıkları da kendi içinde parçalanıyor. Örneğin Arap Krallığı 10 parçaya ayrılıyor. Mesela Suudi Arabistan civarında Katar, Kuveyt gibi küçük küçük devletler kuruluyor, İstikrar olmaması için. Filistin devletin ana kuruluşu da 1980'lere dayanıyor. Bu krallık parçalanıyor, halk orada kalıyor. 1980'li yıllarda devletleşiyorlar ve zaman zaman Avrupa'nın desteğini de görmeye başlıyor siyasi dengelerden dolayı. Filistin devletinin yönetiminde parlamentosunun çoğunluğunda Hamas yönetimi var. Hamas devletin yönetiminde bulunuyor ve El Kassam Tugayları Hamas yönetiminin silahlı kuvvetleri oluyor. El Kassam Tugayları bütün silahlı çatışmalarda ön safhada İsrail'e karşı füzelerle, roketlerle saldırıyorlar. Gerçek bir ordu niteliğinde. El Kassam Tugayı'nın özelliği ise hücresel yapı halinde. Yani bizim ordumuz gibi düşünmeyin. Bölünmüş haldeler. Yani orduyu ortadan kaldırmak isterseniz net bir hedef yok. Ordudaki yöneticilerin çoğu da birbirini tanımıyor El Kassam Tugayı'nda. Hücresel yapı halinde. Böylece iletişim kopuklukları da oluyor ama İsrail'e güçlü bir karşı saldırı yapacakları zaman sağlam bir şekilde birleşebiliyorlar. Hücresel yapı sayesinde İsrail'in bu yönetimi, yani bu yönetimin silahlı kuvvetini ortadan kaldırması zor oluyor. Zaman zaman gerilla taktiği adı altındaki uygulamalar da yapılıyor. Yani o yüzden ortadan kaldırmalar zor oluyor. Çünkü sorulan en büyük soru bu kadar zengin bir devletin neden bunları ortadan kaldıramaması. Tabii ki İlahi adalet, Allah'ın takdiri. Müslümanlar bölgede direniyorlar. Müslümanlar bu şekilde varlığını sürdürüyor. Filistin devleti olarak sık sık ambargolar koyuluyor ama bir şekilde ülkeye füze sokmayı başarabiliyorlar. İsrail halkının geçmişine gidecek olursak İsrail'e birçok peygamber gönderiliyor. Milattan öncelere dayanan süreçlerde. Ama her seferinde sapkınlığa doğru yönelip yeni bir peygamber gönderilme ihtiyacına sebep oluyorlar. Bu şekilde dini tarihlerine çok girmeden milattan önce 1200'lü yıllarda İsrail Devleti bu Kudüs coğrafyasında varlığını sürdürüyor. 1200'lü yıllar. Bundan yaklaşık 500 yıl sonra dönemin çok güçlü bir imparatorluğu var. Asur İmparatorluğu. Asur İmparatorluğu Yahudileri sürgün ediyor. Bunlar sapkın oldukları için. Dünyanın farklı yerlerine sürgün ediliyorlar. Onlarca yıl sonra bölgeye tekrar geliyorlar tabii İsrailoğulları. Ancak Hristiyan zulmüne de maruz kalıyorlar. Özellikle yaklaşık 1500'lü yıllar, o yıllarda İspanya bölgesinde Hristiyanlaştırma politikası uygulanıyor. Yani herkesin Hristiyan ve Katolik Hristiyan, yani koyu Hristiyan olması isteniyor. Yahudiler zorlanıyor. Hristiyan olmak istemeyen Yahudiler sürgün ediliyor, işkence görüyor ve mecburiyetten dolayı ben Hristiyan oldum diyen Yahudileri de gözetim altında tutuyorlar. Yani inançlarını gerçekleştiriyorlar mı? Kandırmalarına müsaade etmiyorlar. Yahudiler böyle bir zulüm görürken dönemin Osmanlı Devleti padişahı Yahudileri himayesi altına alıyor. İslamiyet dininin, yani dinimizin emri gereğince zulüm görene yardım ediyoruz. Her türlü ölüme karşıyız. Şöyle ki tabi ölümü caiz kılan durumlar zaten ortada. Yahudileri Osmanlı Devleti himayesine alıyor ve onlara çeşitli imkanlar sunuyor. Yahudilere bir can, yani can suyu gelmiş oluyor. Yahudiler çok ticaretten anlayan kişiler oldukları için Osmanlı Devleti'nin ekonomik faydaları dokunuyor. Osmanlı Devleti ekonomik fayda gördüğü için bunlara daha çok imkan tanıyor tabii. Türkler ve Müslümanlar genelde askerlikle meşgul olurken Yahudiler, yani İsrailoğulları daha çok ticaretle meşgul oluyor ve böylece çok zengin oluyorlar. İlerleyen tarihlere gelelim. 1800-1900'lü yıllar. Şöyle ki sanayi devrimiyle birlikte sömürgecilik artıyor ve dünyanın en zengin yeraltı kaynakları Arabistan bölgesinde. Böylece bölgedeki Osmanlı varlığını yıkmak için dünyadaki bütün devletler, Rusya'dan Amerika'ya kadar, Avrupa'ya kadar bütün devletler Osmanlı'yı parçalamak istiyor.
Osmanlı yaklaşık 200 yıl boyunca direniyor dünyaya karşı. En sonunda parçalanma emareleri gösteriyor. Çünkü içeride de isyanlar var. İçerideki hainleri tespit ediyor Avrupalı emperyalistler ve size kendi devletinizi verelim diyorlar. Böylece dönemin isyankarlarından Şerif Hüseyin işte Avrupalı ajanlarla anlaşıyor. Birinci Dünya Savaşı kopuyor. Osmanlı 7 cephede birden savaşıyor. Filistin cephesinde Cemal Paşa var. Cemal Paşa çok büyük bir mücadele verip direniyor. Ruhları şad olsun şehitlerimizin. Allah rahmet eylesin hepsine. Bölgede direniyor. Nihayetinde isyan olduğu için, yani arkasında halktan da belli bir topluluk olduğu için bölge bağımsızlığını ilan ediyor. Arap Krallığı kuruluyor. Arap Krallığı kurulunca tabi İsrail'e zemin hazırlamış oluyor. İlk önce Araplar aracılığıyla bölge istikrarsızlaştırılıyor. <clears throat> Bölgenin yoğun nüfusu Araplardan oluştuğu için Arapları istikrarsızlaştırma olarak kullanıyorlar. Daha sonra dönemin para babası diyebileceğimiz Theodor Herzl 2. Abdülhamid'e gidip bana bu topraklardan küçük bir parça toprak sat, Osmanlı'nın bütün dış borcunu kapatayım diyor. Tabi 2. Abdülhamid kanla alınan topraklar yalnız kanla verilir diyerek bu teklifi reddediyor ve Yahudilere oradan toprak vermiyor. Hatta Osmanlı'da son zamanlarda uzun bir politikaydı. Yahudilere şu anki Kudüs, Filistin bölgesi civarında toprak satmak yasaktı tamamen. Diğer bölgelerde toprak alabiliyorlardı. Bölgede Arap isyanlarıyla bağımsızlıklar ilan edilince, Osmanlı'nın oradaki hükmü bitince, yani siyasi hükmü, manevi olarak hala hükmü var. Hükmü bitince bölgedeki yerli halk borçlandırılıyor. Çünkü ticaret yapan sınıf var ve çiftçi kısım var. Filistinlilerin bir toprak satmak konusu da dönüyor. Ne zaman bu konular açılsa onun da detayına değineyim. Çiftçiler bölgenin şirketlerine tamamen borçlanıyorlar. Toprak satma yasakları hala devam ediyor Yahudilere. Ancak Yahudiler de şöyle bir çözüm buluyor. Şirket kuruyorlar. Şirkete borçlandırıyorlar ve halk o şirkete toprağını satıyor. Böylece Yahudilerin eline siyasi bir oyunla geçmiş oluyor. Toprağın yaklaşık %10'u Yahudilerin eline geçiyor. Böyle böyle 1948'li yıllara geldiğinde kendi devletlerini kurmuş oldular. Şimdi daha çok günümüze yaklaştık. 1948'de kuruluyor. 6 gün savaşlarında Arap devletleri yeniliyor. İsrail'in tabi arkasında çok büyük paralar olduğu için devletin teknolojisini ilerletiyorlar. Demir Kubbe adı verdikleri gökyüzünden gelecek her türlü füzeye karşı koyacak bir sistem geliştiriyorlar. Hatta şu günlerde ve yaklaşık son 10 yıldır Filistin devletinin yönetiminde Hamas bulunuyor. Hamas yönetimin silahlı kuvveti El Kassam Tugayları oluyor. El Kassam Tugayları son dönemlerde roket atışlarını arttırdılar. Yaklaşık 5000 roket atıldı ve bu demir kubbe tamamını karşılayamıyor. Füzelerden bir miktarı şu an İsrail topraklarına düşüyor. İsrail'de aynı şekilde işte sivil, asker gözetmeden karşılık veriyor ve bir sürü kan dökülüyor. Sultan Osmanlı Padişahı 2. Abdülhamit Han'ın da bir sözü vardı. Şöyle bir şey öngörmüştü, tahmin etmişti. Osmanlı eğer o coğrafyadan çekilirse kıyamete kadar orada kan durmayacak demişti. Şu ana kadar gerçekleşiyor bu sözü, bu tahmini. <clears throat> El Kassam Tugaylarının bu saldırısı karşısında işte İsrail istihbaratı, Mossad gibi istihbaratlar olsun karşı saldırı yapıyor. Şu an çok detaya inersek bayağı durum karmaşıklaşacak. Ancak karşılıklı çok fazla çatışmalar mevcut. İsrail kültürü, yani Filistin kültürü hakkında şöyle bir şey var. Garkat ağacı var. Bu garkat ağacı bu savaşlar kıyamete kadar sürecek diye bir inanış var. Garkat ağacına geleceğim şimdi. Bu Müslüman Yahudi çatışması kıyamete kadar sürecek ve kıyamette artık Yahudilerin kaçacağına inanılıyor Müslümanlardan. En sonunda savaşı kaybedeceklerine inanılıyor. Kaçtıkları zaman hatta ağaçlar dile gelecek. Ağaçlar kaçan ve saklanan Yahudilerin yerini gösterecek. Böyle bir inanç var. Ancak garkat diye bir ağaç var. Bu garkat ağacı çiçeği açan, meyvesi yenilebilen bir ağaç. Garkat ağacı Yahudileri ispiyonlamayacak, onları koruyacak diye bir inanç var. Bu sebeple şu an İsrail topraklarında, yani bu kadar teknolojik bir bilime önem veren, bilim sayesinde zenginleşmiş devlette onlarca garkat ağacı var. Tabi bu ağaç Hindistan coğrafyasına kadar uzuyor. Ama özellikle İsrail coğrafyasında bir patlama var. Bu inançta oldukları için. O inançların kıyamet zamanında onları ispiyonlamayacakları inanıyor. Böyle bir inanış var. Tabi Kur'an-ı Kerim'de bu ne kadar geçerli onu çok araştırmadım tamamen. O yüzden doğru ya da yanlış diyemiyorum. Kur'an-ı Kerim'de varsa tabii ki doğru. Bu şekilde çatışmalar sürüyor. Filistin yönetimi olan Hamas El Kassam Tugaylara saldırırken İsrail'de kendi ordusuyla saldırıyor. Savaş bu şekilde devam ediyor. Milattan önce 1200 yıllarına dayanan tarihleriyle günümüze kadar anlattım. Osmanlı içerisindeki Asurlara dayanan konular, sürgünler, iç çatışmalar sebebiyle hepsini anlatmış bulundum. Bir dahaki tarihi konuda görüşmek üzere. Bu tarihimizde biraz daha Türk tarihinden uzaklaşıp Arap, Yahudi ve diğer tarihlere değinmiş olduk. Aslında anlatacak çok daha detay var. Ancak konunun yüzeysel ve detaysel konuları böyle. Çok fazla isimler verip detaylara inip de akıl karıştırma.